Herkese selamlar, ben Halil. Bugün sizlerle şöyle bir deste oynayalım dedik. Ee, açıkçası bu bait destesini Asaf çıkardı. Asaf oynuyor ama Hypno'nun destesine benzer bir deste. Ee, Asaf kim diye soracak olursanız geçen sezon dünyada birinci bitiren İsrailli birisi. Ee, hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Bir yandan gene balkondayız her zamanki gibi. Hiç fark etmez, değişmez zaten. Aşırı yetenek gerektiren deste zaten görüyorsunuz. Full spam yani. Aşırı, aşırı abi yetenek. Yetenek yani. Desteğe bakıyorsun direkt yetenek diyorsun zaten ya. O zaman hızlı bir şekilde ilk maçımıza geçelim. Evet, rakibi bulacak inşallah bugün. Bir yandan ne yapıyoruz? Bir yandan sesi aldınız. Evet, Justip geldi. Bakalım ne yapıyor. Bol şans demeyeceğim ya. Şöyle maçımıza başlayalım. İskelet fıçısıyla. Aha, okçuları varmış. Sesi birazcık kısalım hocam. Ses fazla. Hocam inşallah İnşallah X'i oynamıyorsundur ya. Allah'ım inşallah X'i olmaz ya. Oğlum dışarıda biri bağırıyor. Aha bir dakika. Şu iskelet ordusu. Sağdan bir özellik. Şuradan bir korumalar. İyi oyundu mu? Niye? Ne oldu kanka? Oğlum kesin mega şövalyesi var. Belli ya, belli. Vallahi belli yani. Ama biz buna ne yapacağız mesela? Şimdi mega şövalyeyi ne yapacağız kanka? Ben bilmiyorum aga. Tamam, ona zıplayacak. Ana kuleye geldi ya. <laughs> Süper. Tam güzel güzel. Vallahi çok hoşuma gitti şu an. Güzel savunduk lan. İlk defa savunma yapınca erkekler. Neyse. O gidiyor öyle. Onu çarpma atacak. O yüzden şöyle. Aa, çarpması yokmuş. Dönmedi mi lan çarpması? Döndü sanki. Ama iskeletleri saklıyor belki de. Bilemeyiz. Şimdi ona prens mi atar acaba? Dur bakalım. Şöyle bir özellik. Oha. Oha kanka. Vallahi orayı saldık hocam. Oraya gitti. Gitti oraya yani. Kusura bakmayın ama. Aa yok, gitmedi oraya. Bir dakika. Savunuruz. Ama kulenin canı yüzde kalsa savunuruz bence. Tamam, kuleyi vermedik. Adamın büyüsü olduğunu zannetmiyorum ya. Ama sağdan korumalar üç, bak kulenin canı üç bin kırk sekiz. Bak üç bin kırk sekizden gördün mü? iki bin yaptı ya. Abi bin vurduk, bin. Aşırı güzel vurdu bu arada. Duvar yıkıcılar tekrardan gidiyor. Aa bak yaşlıyı da atabiliriz. Hiç çıkarmadık yaşlıyı. Ya oğlum bir dur ya. Üf.
Allah Allah. Basacağım abi özellik. Şimdi oklar çarpma atsa orayı alır. Bak rakip orayı alır. O yüzden oklar çarpma atmaması için şöyle bir iskelet fıçısı artı duvar yıkıcıları gönderiyorum. Ardından Mega Şövalye atar şimdi zaten. Bunu gönderiyorum. Bir özellik olup Ediz dur Ediz. Tamam. Her şeyi spamlayacağım şu anda. Her şeyi spamlamam gerekiyor. Ediz dursana kanka. Bakın şöyle bir sarmaşık. Vallahi bir tanesi vursa iyiydi. Oğlum biz odak modunu açmayı unutmuşuz. Ben de diyorum niye geliyor mesajlar? Arkadan köpekçik avlıyor. Bakın şuradan. Lan yanlış attık. Şuradan atacaktım biliyor musun da artı. Neyse. Sağlık olsun. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İskelet ordusu evrimini döndürelim hemen. Ee, aşçı atabiliriz aslında. Şu şuna vursun. Derken üç taca geliyor eleman. Hayda hocam. Şuradan şöyle bir duvar yıkıcılar. Şunu şöyle bölelim. Gitme, gitme, gitme. Aa ölmedi. Ölmedi. Bir dakika. Yanlış ok attı. Okları yanlış attı. Öldürme onu. Tamam süper. Yaşıyor. Oğlum çok heyecan yaptım şu an. Yaşıyorlar bir dakika. Yaşıyorlar. Okları nereye atacak? Özellikle basacağım. İskeletler kulede. İyi oyundu. <laughs> Süper. Oh be. Gerçekten güzel eşleşmeydi. Hızlı bir şekilde o zaman diğer maçımıza geçelim. Evet, Laxus diye bir eleman geldi. Bakalım ne oynuyor kendisi. Tazıya benziyor ama. Madenciyi attı zaten. Profilde büyük ihtimalle... Gerçi değişir ya. Şu iskelet kralı tersten atalım. İyi yaptık valla. Tersten atarak Valkyrie var. Güzel oldu. Tazı ya. Garanti tazı oynuyor. Şöyle dart atsak. Şöyle şunu geri çeksek hocam. Oğlum ne alaka ya? G cadısı ne alaka aga? Atalım mı? Bekle o kuleye vursun öyle atacağım. Mecbur ne yapalım? Tamam şimdi atalım.
Bu arada Valkür atabilir, o yüzden sarmaşık güzel bir şekilde derken. Fena değil gene de. Arkada iskelet vurdu bayağı. dört bin dört yüzden üç bin iki yüze düşürdük kulenin canını. Bence gayet iyi. Kötü değil. Hmm. Şimdi iskelet ordusunun evrimi dönmesi için iskelet ordusu salladım öylesine. Allah Allah. Kesin buraya var ya madenci taklidi falan yapacak bu. O yüzden buradan atacağım. Yapmadı. Beyni yetmedi öyle bir şey yapmaya. Abi şöyle duvar yıkıcıları gönderelim gene. Çarpmayı kullandı aslında. Dur bakayım. Oradan gene bir şey atar mı savunmak için? Attı. Ama özellik basabilir miyiz? Basamayız ki. Hadi basalım ya. Çok sıkıntı aga özellik de. Neyse. Aga geliyor, madenci geliyor ya. O kuleyi verdik. Ortadan bir şeyler atar mı? Attı vallahi. Oha, zehiri de var. Kanka sen nesin böyle ya? Harbi nesin sen böyle ya hocam? Hayır. Sağ taraftan çok vuruyor. Şöyle şuraya atalım hocam iskelet fıçısını. Şuradan bir dart atalım. Şöyle bir iskelet kral. Bir özellik basacağım valla. Valkür var yok fark etmez. Şöyle duvar yıkıcıları gönderelim. Hatta şöyle bir sarmaşık da... Aa bak şeyi varmış. Ne alaka? Oğlum her dakika yeni kart çıkıyor adamda. Olmaz ki böyle. Ana kulenin canı bin kaldı. Şu arkadan bir iskelet kral. Oğlum geliyor bu sefer. Ortadan tazı basacak. Allah kahretsin. Gerçi zehiri de var. Dur o madenciyi atar atmaz. Şöyle bir atağa çıksak. Aha dart ölmedi. Bir özellik. Sana bir sarmaşık atalım. Sen çok fazla vurma derken üçte çaldık. Ay. Full yetenek destesi yemin ederim ya. Yetenek abi.
Neyse. Evet, sonrakimizi bulduk. Kendisi mister Alkıcır. Ne mister Alkcr mi? Ayık C R mi? Ne lan bu? YouTube mu? Eyvah, YouTuber geldi. Şimdi o Kara Prens'e maalesef sarmaşık atacağız. Oo. Elemana bak sen. Şöyle atarsak sola gelir değil mi? Geldi. Geldi de tekrar bir şey atmamız gerekiyor. Neyse, mecbur atacağız iskelet ordusu. Kıvılcım mı? Şöyle önden bir iskelet fıçısı. Ona ne atabilir? Hayır. Altıma sıçtım. <laughs> Kimdi o? Şey, Kadıköy Boğası diyordu ya. Hayır. Aga ona bir mecbur. Bunu atacağız. Vurma lan kıvıl. Ee sen sağ tarafa ne yapacaksın şimdi? Öf öfkesi de var. Oğlum ben hiçbir şey anlamadım ya. Nasıl kıvılcım oynuyordu, normal kıvılcım da. Neyse, daha fazla vurduk, iyi. Tamam, iyi iyi, fena değil, iyi. Güzel güzel güzel. Sorun yok. Ay. Merak ettim adamı YouTube'da. Yayında falan mı şu an acaba? Abi gene kıvılcım geldi ya. Aslında şu an garanti şey atacak bence. Ne o? Ee, Dev Goblin atar gibi geliyor bana. Ya da dev atabilir. Herkes dev oynuyor şu anda. Normal dev Goblin destesi. Şöyle şunu atsak. Sonra bunu atsak. Sonra şunu atsak hocam. Sonra bir özellik bassak. Sonra o yaşlı cadı için bir sarmaşık atsak diyeceğim. Yaşlı cadı nerede? Yaşlı cadı? Yaşlı cadı. <laughs> Gelmiyor yaşlı cadı, iyi bari. Oğlum video çok kısa oldu ya. Aşırı da saçma oldu. Neyse. Deste bu. Ya kankalar şöyle söyleyeyim. Ee, akşam bakın. E, bugün kaç? Bugün on dokuz Kasım. Akşam e, turnuva yapacağım. Yine hani demiştim zaten, Instagram kanalımda görmüşsünüzdür. İlk bindekilere, ilk bin diyorum ya tövbe. İlk ona, ilk beşe falan ödüller vereceğim diye. İşte emojiler, flamalar, şanslı kutular falan. Dediğim gibi bu akşam yaparız. Bildirimleri açık tutun. YouTube'dan da açık tutun. Çünkü YouTube üzerinden turnuva yapacağım. Ee, yani şifrelerin hepsini YouTube'da vereceğim, öyle söyleyeyim.
Yine de bir gelin. Buradan da bildirimleri açın. Instagram kanalına da bakın. Seviliyorsunuz. Like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın, destek olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bir de bu takipçilerle V S konusunda aynı şekilde şöyle bir sıkıntı var. Onu hafta sonları yapacağım. Neden hafta sonları yapacağım diyorsanız, çünkü sabah kalkıyorum işte ne bileyim kahvaltı mahvaltı o bu şu derken hemen işe gidiyoruz abi. Şimdi on dakikalık bu videoyu çekiyorum, ardından işe gidiyorum. Ee, ondan dolayı maalesef takipçilerle V S bir tık uzun süreceği için, çünkü üç binden fazla oy var. V S atmak isteyen var, insan var. Öyle söyleyeyim. Ee, onlarla şey yapacağız. Hafta sonu işte bir turnuva yapacağım. Misal veriyorum. O turnuvada ilk ona girenlerle veya ilk yirmiye girenlerle, hani en iyi oynayanlarla V S falan atacağız. O şekilde bir şey yapacağım. Öyle bir şey aklıma geldi. Çünkü üç bin tane oy veren insanla mantıken V S atamayız. Böyle bir plan geldi aklıma. Bilginiz de olsun. Kendinize iyi bakın dediğim gibi like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.